Herkese merhabalar. Bugün en nihayet şükür Peugeot XP400 skuteri buldum ve test ettim. Yaklaşık bir 80-90 kilometre kadar kullandım. Size şimdi bununla alakalı yorumlarımı yapacağım. Bugün bu şekilde çekmek istedim. Çünkü tasarım olarak bayağı da inceledim. Vallahi çok fazla bir kusur bulamadım. O yüzden hemen başlayayım. Kafası bence çok yakışıklı. Bu Pirelli'nin Scorpion Rally lastikleriyle gerçekten <laughs> çok tatlı duruyor. Kafası bu şekilde, yandan baktığımızda işte bu tel jantı olsun. Çok güzel, çok başarılı. Ayak basamaklarının işte krom olması. Gelelim hemen buraya. <laughs> Gösterge bayıldım. Zaten bende daha önceden Peugeot Pulsion 125 vardı. Oradaki ekrana çok benziyor. Daha şöyle açalım. Bir tık geç geliyor ekran ama bu şekilde bir selamlaması arabalarda gibi. Şuradaki selamlamalar falan. Göstergeler falan harika. Çok bayıldım. Kullanılan malzemeler falan çok başarılı. Beğendim. Sele çok güzel. Yani dikişleri olsun, kullanılan materyaller falan çok güzel, çok başarılı. Gelelim arkaya. Arkayı da <laughs> hemencecik anlatayım bu çünkü kendini açık bıraktım mı kapatıyor. Hemen standby gibi bir şey oluyor aküyü korumak için. Bu şekilde aslan pençeleri falan çok hoş. Zaten bu benim bilgimin çok üzerinde olan arka maşa. Hani amortisör ta burada, onun gözükmesi bile bir şıklık katmış. Çok güzel. Arka maşa falan acayip yakışıklı. Ya tasarım olarak kusur benim bulamadım. Benim zevkime göre benim kusur bulamadığım bir motor. Şuraya bak. <laughs> Yani şunun falan aşırı beğendim. Zaten bildiğimiz bir motor. Tasarımı da o kadar aslında uzatmanın alemi yok. Yani şuraya bile, jantın şu kısmına bile bu kadar özenilmesi çok hoşuma gitti tasarımsal olarak. Bugün tabi hani daha önceden de görüyordum ayrı ama testini yapacağım dedim mi iyice böyle bir albenili, iyice böyle dikkatli bakmaya çalıştım. Bu tarz detaylar gözüme çarptı. Gelelim motorun pratikliğine. Motorun pratikliği genel anlamda scooter pratikliği. Güzel. Anahtarsız çalıştırmamız var. Benzin burada bu şekilde açılıyor. Bu şekilde rahatça kapanıyor. Çok güzel. Sele altımızı göstereyim. Sele altına bir kask sığmaz. Böyle bir bölme yapmış adam. Yani evrağını koy, ufak bir çantanı koy, şunu koy, bunu koy gibi. Bir de bunu da böyle kaldırıyorsun. Burada da böyle bir bölme var. İşte ruhsatını koy, bilmem neni koy, falanını fistanını koy gibi bir bölme var. Şunu şöyle bastırarak sele kapanıyor. Bir de burada kilitlenmeyen, bu şekilde açılabilen, işte anahtar manahtar koy, bir şey koy, artık ne diye değerlendirmek istersen böyle bir bölmesi var. Buralarda çekmece falan yok. Şimdi pratiklik kısmına değinmişken benim için mesela önemli. Benim gibi yola çıkmadan önce çok fazla şekilde eğer ki lastik havalarıyla falan orijinal adam buraya L sububunu koymuş. Lastik havalarını kontrol et, havasını indir, havasını bas, çok rahat. Ön tarafta L subub olduğu gibi arka tarafta da L sububumuz var. Pratiklikte mesela çoğu skuterda bu yok. Motor gördüğünüz gibi yan sehpada geldim, çalıştırdım, açtım. Dediğim gibi biraz fazla bekliyor. Motoru çalıştırdım. Motoru yola çıkmadan önce ısıtacağım. Güzel. Tamam, unuttum, gidebiliyor muyum? Üstüne bindik. Gördüğünüz gibi Yan sehpam açık. Gazı çektim. Katı suretle gitmene izin vermiyor. Bu benim, bunu çok sevdim. Aşırı sevdim. Mesela benim Forza'mda çalıştırdım. Aa, eldivenimi unuttum. Hemen geldim. Açtım. Açıldı ne güzel. <laughs> Hani bu bak bir yandan da çalışıyor. Tekrar kapat tekrar aç falan yok. Pratiklik kısmında sevdiğim bir detay oldu bu. Şimdi gelelim motorun donanımsal özelliklerine. Önden arkaya doğru sayalım. Gündüz farımız var. LED farlarımız var. Sinyallerimiz LED gene aynı şekilde. Bu tarafa doğru geldiğimizde anahtarsız çalıştırma var. Kendiliğinden navigasyonumuz var. Ayarlı manetler var. Arka tarafa geçtiğimizde gene LED şeklinde stoplarımız, sinyallerimiz var. Aynı zamanda çok güzel, her dakika devreye girmeyen bıbık bıbık efsane bir ABS'miz var. Bayılırım öyle şeye. Yine aynı zamanda böyle çok fazla devreye girmeyen traction kontrolümüz var. Onun haricinde elcik ısıtma, işte ayarlı cam falan gibi bir şeyler aynen yok. Hemen geliyorum hiç sevmediğim teknik özellik bölümüne. Buradan da hemen sürüşe Şimdi top speed'i 160 demiş, motor hacmi 400 cc demiş, beygir gücü 36.7 demiş, azami tork 38.1 demiş, 13.5 litre benzin kapasitesi var, bu güzelmiş bak.
Geçeceğim.
Yakıt tüketimi 3.8 demiş, uzunluğu 2190 demiş, kilosu 231 kilogram demiş ama burada galiba bu boş ağırlığı, yanlış hatırlamıyorsam dolu ağırlığı 243, 245 gibi bir şeydi diye bir görmüştüm. İşte falan filan. Gelelim bu teknik verisi olayını neden sevmiyorum. Şimdi bu değerlere baktığımızda az önce okudum. Bunu hemen de sürüş kısmına bağlayacağım. Bunun şu an uçuyor, kaçıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor olması lazım ki nitekim öyle bir motor değil. Bana kalırsa bir 400 cc, 250 cc üstündeki bir 400 cc motor için hantal diyebileceğim bir motor. Ama hantallı şöyle diyorum. 400 cc içinde hantal. Ki <laughs> bu hantallık giderilir mi? Katı suretle giderilir. O ayrı bir konu ama ekstra birazcık masrafa girişmek lazım. Şimdi direkt böyle olumsuz bir başlangıç yapmış gibi oldum ama hadi o zaman sürüş kısmına gelelim. Buradan böyle başlayaraktan konuşmaya başlayalım. Önce gelin amortisörleri konuşalım. Amortisörler sert tarafta, hatta sert. Önü de arkası da sert. Önün ayarı yok. Arkanın ayarı var. Hadi bakalım. Zıplama, atlama, hoplama. Amortisör. Bura. Evet abi sert. Amortisör sert.
Hadi. Ama biraz da hayvan gibi geçtim ya, bakmayın. Biraz daha temkinli geçsem kurtaracak. Sertliğe bakayım dedim mi öyle yaptım yani. Yoksa daha yumuşak geç, o kadar etkilenmezsin. Yani çukurdan, çakırdan, carttan, curttan geçtiğiniz vakit inanılmaz şekilde yani zıplatıyor. Bayağı güzel zıplatıyor. Sele kısmı konforlu tarafta derim. Hani 70 kilometre hiç üstünden inmeden kullandım. Konforlu. İlk başta bu amortisörü gördüm ya, çok gördüğünüz gibi uzun bir amortisör. Dedim ki bu herhalde çalışma aralığı kısa. O yüzden mi bu kadar şey yapıyor, ama frenleme testinde falan gördüğünüz gibi bayağı bir amortisörü aşağı kadar indirmişim. Neredeyse dibe bayağı az kalmış. O yüzden o değil. Demek ki amortisörün karakteri sert tarafta. Ona bir şey diyemeyeceğim. Ha, bu bana çukurda çakırda, cartta curtta bu şekilde zıplatken ne katıyor? Viraj performansına bayıldım. <laughs> Hakikaten. Pirelli Scorpion Rally olması lazım. Evet doğru. Bunları genelde Multistrada Enduro'lara falan da takılır. Oradan aşina aldım bir lastik. Dişli mişli olunca hani bu tarz böyle scooterlarda ben Enduro Menduro olayına XADV hariç diyeyim hadi 750'yi. Yani çok böyle biraz böyle hani pazarlama taktiği, tekniği gibi geliyor. Bu lastiklere bayıldım ki ön yargılıydım aman dişli lastik falan diye. Yok yani gayet güzel virajlı mirajlı böyle yatırıyorum yatırıyorum, ulan tutacak mı acaba diyorum. Yatır yatır sen diyor. Hani sıkıntı yok bende diyor. Amortisörler, şası ması böyle virajına hasta oldum. Çok beğendim. Bak çok beğendim. Bravo. Bu kadar bir performansı bu skuterden işin doğrusu beklemiyordum. Çok başarılı. Frenleri çok güzel. Sanki böyle ilk bir sıktığınızda bir hafif belki motor yeni ondan da olabilir bilmiyorum. Bunlar böyle balata disk alıştıkça daha da iyi olacaktır. Sıktıkça sanki ilk baştan bir hafif boşluk var gibi ama sonra bastık böyle cayır cayır böyle kafayı mafayı böyle öne yapıştırıyor. Ön de başarılı. Arka frenin performansına da bayıldım. Bak bayıldım. Çok iyi. Şimdi bir de bu motorun süratlenmesi, gidişine değineyim. Motor 400 cc için hantal tarafta. Sebebi de bence ağırlığı. Yani böyle ilk kalkışta böyle bir gazı bile çok çeviriyorsun. Hani devri yüksek zaten kavruyor. Hazır. Başla. 80'i bulduk, 90. 100. Hadi bakalım. Kaç çıkacak?
Sonra açtığım zaman böyle bir belki bir 60'a kadar böyle bir şey yapacak gibi ama ondan sonra böyle bana biraz mülis geldi. Ama hani doktor bu hasta iyileşir mi? Kesinlikle azıcık bir masrafla bıçkın hale gelir diye düşünüyorum bu motor. 110'dan 120'den sonra bile böyle açıyorsun, böyle mesela normalde gözüme kestirebileceğim bir ara görüyorum. Gazı açıyorum. Ha, hadi bakalım falan böyle. Hani <laughs> düşüne düşüne gidiyoruz. O kısmını bu şekilde sevmedim ama bagaları ve varyatörle birazcık oynayınca, ki oynayanları da duydum, kendine gelecektir diye düşünüyorum. Gelelim bir de virajını konuştuk ama şehir içinde nasıl? Şehir içi dengesine valla uzun zamandır bu kadar başarılı bir motor, denge konusunda başarılı bir motor ne kullandım ne sürdüm. Yani puanlama getirsem 10 üzerinden 8, 9, 10 diyeceğim, o kadar bak. Ayağını koyma yani. Ben hani çok şaşırttı bugün bu motor beni. Bak inanılmaz şaşırttı. Bak daha önceden kullanmıştım doğru ama çok az bir kullanmıştım. Böyle işte bir 50 metre, 100 metre, hani ona kullanmak bile sayılmaz yani. İnanılmaz şaşırdım ya. Böyle trafikte ayağını koymuyorsun. Hani ağır motor, eyvah dedim ben, böyle şehir içinde ne olur ne biter bilmem ne. Korkunç rahat. O denge sana korkunç bir rahatlık, korkunç bir manevra kabiliyeti. Yani helal olsun ya şunu tasarlayan, yapan mühendislere, adamlara. Diyecek lafım yok. Ha, sevmeyen vardır yoktur bilmiyorum ama benim açımdan hasta oldum bak. Yani harbi hasta oldum bu motorun. Bu dengesine, manevrasına falan bittim. Zaten hani mesela ıslak bir yere girdim. Orada ne olduğunu çözemiyorum. Baksana gidon turuna. Motoru düşük süratte yatırmadan bile dön yani. Hani bayağı bir turu var motorun. Keza viraja demiştim ama onu da söyleyeyim. Yüksek sürat virajlarda da bayağı böyle hani yattığın zaman ip gibi gidiyor. Ama bugün ben mesela işte bir normalde her zaman denediğim top speed denediğim yer bayağı bir trafikte. Orada deneyemedim. Motoru ben ta karşıdan aldım, Sarıyer'den. Oradan dönerken işte bir 146-150 gibi geldiğimde artık rüzgardan mı nedir bilmiyorum. Hafif böyle bir sanki yol arıyor muyum gibi mi diye bilmiyorum böyle veya rüzgar çarptım, onu çözemedim tam. Onun haricinde arkadaşlar yakıt tüketimi işte 3.8 gibi bir şey demiş ama ben bugün hafif neşeli, hani öyle hafif neşeli olarak kullandığımda 4.7, ben bunu 5'lere görebileceğini düşünüyorum işin doğrusu. Mühlüs kullanılırsa tabii ki 3.8'e bulmak imkansız değil gibi duruyor. Yakıtı o şekilde söylerim. Ama tabii bu gitmeyi 4.7'yi ben biraz fazla tarafa sayacağım. Gelelim motorda eksik bulduğum veya eksi bulduğum taraflarına hemen söyleyelim. Şimdi ilk benim dikkatimi çarpan, daha böyle motora binerken egzoz gördüğünüz gibi hani biraz bayağı bir dışarı tarafta. Okey. Bu hemen hemen zaten 250 cc üstüne çıktığınız zaman böyle soba bacaları oluyor ama benim böyle Ya acaba mı falan dediğim şu da biraz benim motordan bayağı bir dışarıda gibi geldi. O dikkatimi çekti. Bu kısmını bir hani dikkat etmek lazım galiba. Diğer bir eksi bulduğum tarafta şimdi motor ağır. Allah var yani. Hani tamam sürerken mürerken ağırlığını hissediyorsun, hissetmiyorsun ki bence hissettirmiyor kati suretle kalktıktan sonra kullanımı kolay bir motor. Ama bir yere park edeceğim ve bu da böyle meyilli veya yokuş aşağı bir yer olacak. Hani bu tarz ağır bir motorda ben açıkçası burada bir el freni isterdim. Bence bu bir eksiklik. Bence olması gereken bir şey. Hani çok da zor bir şey de değil. Bundan tam emin değilim. Sadece hissettiğim bir konu var. Hani bunu XP sahipleri yaşıyor, yaşamıyor. Bana mı öyle geldi? Ben mi abarttım? Siz söylersiniz. Yorumlarda beklerim. Sanki böyle kalktıktan sonra bir 20-30 kilometre arasında böyle gazı bir hafif de sabitlediğinizde ellerde bir hafif böyle titreşim veya böyle cızırtıyla beraber bir şey. Hani titreşim kastım böyle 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 bir şey değil yani. Sanki böyle hani kendimi vererek böyle hani test ediyorum ya, kendimi vererek baktığımda sanki bir hırıltıyla beraber elime gelen bir hissiyat var. Onu çözemedim. Tam titreşim aynı şekilde o benim SLV'ye gelen bir şey. Büyük bir hırıltı diye düşünüyorum. Titreşim değildir tahminimce. Ama rahatsız mı ediyor? Hayır. Hiç alakası yok. Sadece böyle hissettiğim bir konu. Bir başka konu da mesela bu motoru aldığım yer ben aşağı böyle Sarıyer sahile inerken boyuna böyle yokuş aşağı inilen bir yer. Sanki böyle 20-30 kilometre arasında bu varyatör ve debriyaj ikilisi bir motor frenini bırakıyor gibi. Böyle virajı tam giriyorsun. Motor frenini bir bırakıyor. Ayda ekstra böyle virajın içinde bir fren istiyor. O kısmını sevmedim. Eksi de sayarım. Hani keşke o birazcık daha hani olmasaydı derim veya olacaksa da daha düşük süratlerde olsaymış. Yani o kısmı birazcık böyle zorladı da tedirgin de etti. Yani o kısmı eksi. Şimdi aslında bakarsanız bunun tabii çok testi videosu da var. Kullanıcı yorumu da var falan ama benim bu zamanda yapmam bir tık daha böyle anlamlı oldu galiba. Sebebi de şu yeni çıkan vergiler, cartlar, curtlar. Özel tabii ki bu vergiler kimlere? Japon motorlara vurdu. Uzak Doğu motorlarına vurdu. Şimdi bu da bir Avrupa motoru. Avrupa motoru olunca gelelim fiyat performans kısmına. Fiyat performans kısmında yanlış hatırlamıyorsam yazarım 379.900 müydü, 500 müydü, neyse 380.000 diyelim, tamam. Bence fiyat performans olarak harika. Neden? Çünkü Japonlara bakıyorsun, bu fiyatlara geldiğin zaman biraz daha aşağısında, yani 80 bin lira aşağısında 250 cc satın alabiliyorsun. Ama dediğim gibi şimdi biz Mart ayındayız. Mart 2025 yılında bu yeni vergilerin fiyatları tam anlamıyla yansımadığını söyleniyor. Şimdi yansımadıysa ve bu şekilde arada böyle bir 250 cc ile 400 cc arasında 80 bin lira varsa yansıdığı zaman tahminimce bu aradaki fark kapanacak. Bu aradaki fark kapandığı zaman da benim açımdan bu motor bayağı ve emsalsiz bir hale gelecektir diye düşünüyorum. Hiç yapmadığım, yani bu zamana kadar biraz test videolarım oldu. İlk defa kendimle alakalı bir yorum yapacağım. Ben bu motora, yani işin doğrusunu söylemek gerekirse bayıldım.
Çok sevdim. Yani dediğim gibi 80 kilometre kadar kullandım. Her bir kilometresinde lastiğinin güzelliğiyle, motorun, amortisörün, şasinin birbiriyle uyumu, kullanılan malzemelerin güzelliği, gidonun artık bu moda olmaya başladı ve bence çok güzel. O bildiğimiz standart scooter gidonlarını artık terk edip normal teslim motor gidonlarının konulması olayı benim hoşuma gitmeye başladı. Ben bu motora hasta oldum. Bana şimdiden söyleyeyim, hani bu <laughs> normalde hani yapılacak bir şey ama hani böyle yorum alayım, beğeni alayım falan filan diye. Ben direkt cevaplayayım. Ben bu motoru tavsiye eder miyim? Benim kullanım kapasiteme, zevkime, bilgime göre ben bu motoru katı ve katı surette XP400 alayım mı denilirse ben alınmasını tavsiye ederim. İşte bunun kroniği var mıymış, yok muymuş, motoru sağlam mıymış, varyatörde problem olur muymuş, inan elektriksel bir şey varmış. Bunların hiçbirini bilmiyorum. Hiçbirini bilmiyorum. Araştırmadım. Ben çünkü test ediyorum. İnceleme yapmıyorum. Dediğim gibi. İnceleme yapabilmem için benim minimum <laughs> Türkiye'de de imkansız ama benim bunu bir 2000-3000 kilometre kullanmam lazım diye düşünüyorum. Ancak çünkü anlarım o zaman. Normal standart işte. Siz gittiniz bayiye, motor alacağım. Bir testi var mı? Var. Peki al kullan dediklerinde işte biraz daha fazlasını kullanıyorum. Onu size aktarmaya çalışıyorum. İşte bu şartlar altında ben bu motoru işin doğrusu tavsiye ederim. Fiyatlar, performanslar, <laughs> bilmem neler kısmını da pek sevmememe rağmen bugün de değinmek istedim. Çünkü fiyatını görünce oh doğru mu acaba falan oldum. XP400 bu şekilde. Hani belki aklıma gelmeyip anlatmadığım bir şey varsa yorumda sorarsanız eğer ona da dikkat ettiysem cevaplamaya çalışırım diyeyim. Bu arada Sinan abicim sana çok teşekkür ediyorum. Bayağıdır aradığım bir motordu. Fuar videomda duydu. Kardeşim dedi, ben dedi aldım motoru, hemen dedi buyur gelir alır mısın dedi. Aldım, dedi ki sende kalsın, <laughs> istemiyorum motoru da, al bin istediğin kadar dedi. O yüzden Sinan abicim sana çok teşekkür ediyorum. Artı bir de bugün bu çekimi yaparken Instagram'dan Onur Bey Avusturya İsviçre arasında ulaştırma işiyle uğraşıyormuş. Instagram'dan bir mesaj yazdı. Ekstra beni bir motive etti, mutlu etti. Ona da selam olsun, kolaylıklar gelsin deyip teşekkür ederim tekrardan. Beğendiyseniz beğenme, beğenmediyseniz beğenmeme. Sizden tek ricam bu. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Bay bay.